Merhabalar. Bugün harika bir gündü ve çok heyecanlıyım. Çünkü MİYA'nın odasına küçük bir çam ağacını süsleyeceğiz. Onun için oyuncaklar aldık. Yani yeni yıl süsleri aldık. L E D aldık. Çünkü geçen sene kopmuştu bu küçük çam ağacımın eşyaları. Ve biz şimdi yapacağız. Çok heyecanlıyım. Şimdi çam ağacını açmakla başlayalım. Evet. Bu küçük çam ağacı benim ilk on yıl önce ilk evlendiğim sene aldığım bir çam ağacıydı. Şimdi bugün bunu biz MİYA'nın odasına süsleyeceğiz. Diğer evde de odamız vardı fakat bu evdeki odamız biraz daha güzel zannedersem burada yapmak istedik. Biliyorsunuz sobalı evimiz vardı. Şimdiki evimiz doğalgazlı olduğu için MİYA'nın odasında rahat rahat bir çam ağacını sizlere göstermek istedim. Şimdi çam ağacını açtık. Dallarını tek tek dallarını açıyoruz. Mia da heyecanlı mı <laughs> bilmiyorum. L E D ışıklara dayanamayan bir çocuk yapmışlar. O da Mia. Gerçekten L E D ışıklarını çok çok seviyor. Dayanamadı. Papyonunu bu arada nasıl buldunuz? Ben aşığım onun papyonuna. Tokalarımızı anne kız kombin olarak aldık. Onunki papyon oldu. Benimki de saç tokası. Benim tokayla aynı kumaş. Aynı toka. Öpüştük tabii ki. Anne kız öpüşü bu da. Şimdi süslerimizi açıyoruz heyecanla. Evet, MİYA'nın heyecanla süslerini açıyoruz. Küçük toplardan aldım. Çünkü biz bu ağacın süslerini diğer ağacımda kullandım. Kendi odamıza da, salona da bir tane e, yılbaşı ağacı süsledik. Bu da MİYA'nın odasının yılbaşı ağacı. Ona da küçük süsler aldık. <laughs> Mia orada ne yapıyor çok çok merak ediyorum. Acaba ne yapmış ben süsleme yaparken? İnsan bir gelir annesine yardım eder. Anne sen ne yapıyorsun? Tabii ki Mia şeytanlık <laughs> derdinde. Kırmızı topları da açtık şimdi. Ve önümüzde poşet. Tabii ki Mia poşetçilik yapmaya karar vermiş. Bilmem biliyor musunuz? Poşetleri satacakmış. Kendine <laughs> yaş mama alacakmış. Kutuların içerisine girmeye çalışıyor burada da. Evet, ağacını süslüyoruz. Ve Mia kırmızı toplarla buluşması. Poşetlerin hepsini de ağzına dolduruyor bu arada. İyi ki varsın kızım. İyi ki bizim çocuğumuzsun. İyi ki Rabbim seni bize nasip etmiş. İyi ki benim çocuğumsun. Seni o kadar çok seviyorum ki anlatamam Mia'cığım. Burada da annesinin kızına karşı olan sevgi damarlarının kabarması. Gerçekten babasıyla biz her zaman böyle düşünüyoruz. Mia iyi ki bizim evladımız olmuş. Çok huysuz, çok canavar, kendini öptürmez, kendini sevdirmez. Fakat biz ona yine de hayranız. MİYA'nın çam ağacını yaparız da altına oyuncaklarını dizmez miyiz arkadaşlar? Önce şirinleri dizmekten başladık.
Sonrasında küçük bebekleri dizmekten başladık. Yeni sepet almıştım, onu da koyduk. Mia'nın yastığını da koydum. Tabii ki Mia videoda var olması nedeniyle ona rüşvet teklif ettim. O da bunu <laughs> kabul etti. Ödül mamasıyla beraber Mia bu videoda varoluş kavgası yaşamakta şu anda. Ya bu kadar da rüşvetçi olma anneciğim. Ve dananam, Mia'nın odası ve yeni yıl ağacı ve yeni yıl kombiniyle karşınızda. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda yazar mısınız? Ayrıca beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok çok mutlu oluruz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Ayrıca abone olursanız bizim bütün yeni eğlenceli videolarımızla baş başa kalmış olacaksınız. Eğer abone olmazsanız bizim videolarımızdan haberdar olamayacaksınız arkadaşlar. Hepinizi kocaman kocaman öptük Mia ile birlikte. Mia'nın öpmesi mümkün değil çünkü ödül maması isteyecektir otomatikman. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Öptük. Kocaman kocaman öptük. Abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Oldu mu? Anla- Anlaştık mı arkadaşlar? Öptük. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Yeni yılınız bu arada kutlu olsun arkadaşlar. Biz erkenden başladık. Yay burcu olunca annesi yay burcu.